E, nasıl bahsetmem kızlardan, onları görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden, alırım sana saflarıyla. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben değilsin, patlasın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Kolpacı yalan olan hep babam bu da, hep babam bu da. Herkes güzeldir sanki senin bebeğim biraz da benim manzara. Yüzünü aşklar yaprak dökümü aşklar P M'de yolluyor götürüyor. Oh bayağı keyifsiz göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan Allah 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 Allah. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan Allah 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 Allah. Dedim ki her şey bende var var. Var var. Gece saat üç yollardayım, bazen azayla bu hatalardayım. Güzelsin İstanbul'un kokusundan, kiloyu sağ paraları takmaktayım. Sert döner ben de gelse, yeni markamız like A T S. Millet diyor sihirlisin bence, ben olmasam bile dinmezdi. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan onlar Allah Allah. Allah Allah dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Yazıyor Meryem.
Level C beş baba. V V V V V V V Akto.
Bitti mi?
Güzel güzeller benim be. Abone olun.